Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Evet arkadaşlar, Nisan ayı Burç Tarot yorum videolarını çekmeye devam ediyoruz ve Yengeç Burcu'ndayız arkadaşlar. Ama öncesinde bakalım Nisan ayında ayımız, dolunayımız, yeni ayımız hangi tarihlerde? 6 Nisan'da Terazi Burcu'nda bir dolunayımız, 20 Nisan'da Koç burcunda bir yeni ayımız var arkadaşlar. Evet, enerjilere geçmeden önce kanalıma abone olur, bildirim butonu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz canlı yayınlarımdan ve yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca benden özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımsa videolarımızın altındaki WhatsApp numarasından mesajla benimle iletişime geçebilirler dedikten sonra Yengeç Burcu'nun Nisan ayında içinde bulunacağı enerjiler nelermiş bir bakalım bakalım. Dördüncü çakramız çıktı arkadaşlar. Evet, dördüncü çakramız kalp çakrası. Aşk, sevgi, şefkat ve neşe ile ilgili olan her şeyi temsil eder kalp çakrası. Sağlıklı çalıştığında kendimizi mutlu, huzurlu ve sevgi dolu hissederiz. Kalp çakrasını bloke eden enerji keder duygusudur. Kederden uzak duralım arkadaşlar. Çok mu üzgün hissediyoruz? Çok mu kederli hissediyoruz? Hiç değilse böyle güzel, hareketli, oynak bir şarkı açın. Şöyle bir havanız dağılsın. En basit yapabileceğimiz şey bu. Tabii ki bloke olduğundaysa ikili ilişkilerde zorlanma, reddedilme korkusu, işte nedir? Kendinize acıma, dramatik bir tavır içinde olma, duygusal açlık, aşırı sahiplenme, kıskançlık, bağımlılık ve değersiz hissetme gibi durumlarla karşı karşıya geliriz. Fiziksel olarak bloke olduğundaysa solunum yolu hastalıkları, akciğer hastalıkları, yüksek tansiyon gibi rahatsızlıklar olarak ortaya çıkar ya da belirtileri bunlardır arkadaşlar. Dedikten sonra hadi bakalım sevgili Yengeç Burcu'ndaki arkadaşlarımızın Nisan ayında iş, kariyer, para, maddiyatla ilgili olası yaşayacakları nelermiş bir bakalım bakalım. Evet, 10 kart seçeceğiz arkadaşlar. Ve 10. Hadi bakalım.
Şöyle sevgili yengeçler, biraz şöyle baktığımızda inişli çıkışlı bir ay diyebiliriz sizler için. Evet, çok güzel pozitif enerjilerin yanında sizi aşağı çekmeye çalışan bazı kişilerden ve durumlardan da bahsedebiliriz. Evet, iyi haberlerle başlıyoruz. İş arayanlara o bekledikleri iş haberi gelecek. Bazı arkadaşlarımda ise maddi kazançta bir artış durumu söz konusu. Bazı arkadaşlarım borcu olan, borç altında ezilen arkadaşlarım bir şekilde yardım veya destekle, krediyle sıkıntı çektikleri o büyük borçtan kurtulma durumları söz konusu. Bazı arkadaşlarımız içinse ayın ilk haftasında bir mal mülk alım satım durumlarından da bahsedebiliriz sevgili arkadaşlar. Devam ettiğimizde ise özellikle bazılarımız için bir iş değiştirme, işle ilgili şehir dışına gitme, seyahatlerde bulunmadan bahsedebiliriz. İş ve eğitimle ilgili önünüze ikinci haftanın ortalarında çok büyük fırsatlar geçebilir arkadaşlar. Bazılarınız bununla ilgili gerçekten bir mücadele, uğraş, koşuşturma içinde olacaklar. Burada dikkatli olmanız gerekiyor. Bir şeylerin eksikliği, bir evrağın, bir şeyin eksikliğinden dolayı bu elinize geçirdiğiniz fırsatın biraz ötelenmesi veya ertelenmesiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Dikkatli olun arkadaşlar. İş yerinde sorun yaşayan arkadaşlarım özellikle biraz kendinizi kişilerden uzak tutarak bu sorunların çözüme kavuşacağını söyleyebiliriz. Ve şöyle bir durum var. Evet, sorunları artık çözüme kavuşturuyorsunuz. Düşmanlarınız olabilir iş yerinde, sizinle uğraşmaya çalışan kişiler olabilir. Zafer sizin ama buna giden yolda biraz kendinizi geri çekerek bu zaferi elde edeceksiniz sevgili arkadaşlar. Evet, iş yerinde sorun, sıkıntı olan arkadaşlarım, kariyerinizin önünde veya işinizle ilgili amacınızın, hedefinizin önünde son bir engel var. Sabır ve zamanla bu sorunları ve engelleri aşacaksınız. Sorunları çözüp engelleri aşacaksınız arkadaşlar. Sizi aşağı çeken, işte yapamazsın, başaramazsın, edemezsin diyenlerin aksine gerçekten kafanızdaki durum her neyse yapabilirsiniz, başarabilirsiniz. O güçte ve enerjide olacaksınız Nisan ayında sevgili yengeçler.
Evet, sona gelirken bazı arkadaşlarımız için yeni bir fırsat, ister iş olsun ister eğitimle ilgili kendinizi geliştireceğiniz bir kurs olabilir. Yeni bir başlangıç durumu söz konusu kendinizi geliştirmekle ilgili. Bazı arkadaşlarımızın iş yeriyle ilgili veya alacak verecek davasıyla ilgili bir mahkeme süreci söz konusu. Bir mahkemeye başlayabilirsiniz. Dava açılma durumu söz konusu olabilir veya süregelen mahkeme ile ilgili bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz Nisan sonunda. Evet arkadaşlar, burada son olarak iş yerindeki rekabetle ilgili dikkatli olmanız konusunda uyararak Nisan ayını kapatıyoruz. Genel olarak güzel bir dönem geçireceksiniz. Sadece dikkatli olmanız gerekiyor. Hem düşmanlara, rakiplere karşı hem de fırsatları yakalamaya dair sevgili yengeçler. Hadi bakalım aşka dair neler var? <coughs> Ve 5. Hadi devam edelim. Romantik Melek destesinden de 5 kartımızı alalım. Evet, şöyle baktığımızda Boğa, Başak, Oğlak. Bakalım devamında bir şey var mı? Evet, Boğa, Başak, Oğlak burcu veya bu burçların karakteristik özelliklerini taşıyan kişiler aşk hayatınızda etkili olacak diyebilirim. Ayrıca çok ender çıkan harflerimiz de çıktı arkadaşlar. Kiminizde özellikle aşk hayatınızda isminde veya soy isminde M, N, A harfleri olan kişiler etkili olacak sevgili yengeçler. Evet, aklında hiç kimse olmayan sevgili arkadaşlarım, gerçekten kalbinizden geçen, belki de detaylı bir şekilde düşündüğünüz, hayal ettiğiniz aşk kapınızda diyebilirim. Bu kişi aile çevresinde olabilir, akrabalar bağlantısı veriyor arkadaşlar ya da eş dost çevresinden bir tanıdık olma durumu var. Biraz bu kişi için Ayrılmış, boşanmış birisi olabilir. Ailesiyle problemler yaşayan birisi olabilir. Bundan dolayı biraz siz özellikle daha önce evlenip ayrılmadıysanız bundan dolayı bir ön yargılı yaklaşma durumunuz söz konusu. Ama ilerleyen dönemde bir başlangıç durumu var bu kişiyle sevgili yengeçler. Aklında fikrinde birisi olan sevgili Yengeç Burcu'ndaki arkadaşlarım için. Evet, bu kişim ciddi bir adım atmak üzere diyebilirim. Özellikle ikinci hafta size bir adım atacak. Affedilmek isteyecek. İşte diyecek ki ben aramızdaki bağlantının ne olduğunu anladım. Bazı şeylerin farkına vardım diyecek. İşte hatta kiminiz için çok büyük bir teklifle gelebilir, evlenme teklifiyle gelebilir. Ama sanki siz burada artık eskisi gibi bu kişiye bağımlı değilsiniz arkadaşlar. Sanki artık bu kişi sizi geçmişte çok üzdüyse o kişiye eskisi kadar inanmıyorsunuz ve biraz daha böyle bu kişi geçmişte kalbinizi kırdıysa biraz daha kendinizi iyileştirmek, kendinize gelmek, kendinize zaman ayırmak isteyebilirsiniz. Hatta eskiden, geçmişte bu kişiyle olan ilişkinizde aslında en büyük sıkıntının sizin ona olan bağımlılığınız olduğunun farkına vardığınız bir dönem olabilir sevgili arkadaşlar. Tabii hepiniz için aynı değil. Bir kısmınız geri çekilmeyi uygun görürken bir kısmınız bu kişiyle devam etmeyi, hatta işte hemen teklifinden sonra bazı şeylerin hızlı bir şekilde olmasını isteyebilirsiniz. Burada tercih size kalmış dedi kartlarım. Adım var mı? Evet, adım var. Hatta ciddi bir adım var. Geçmiştekiler yaptıklarından dolayı özür dileme var. Kiminiz hayır, yani görmem lazım. Ne kadar değiştin, beni çok üzdün, görmem lazım, ne yapacaksın derken bir kısmınızsa gayet böyle mutlu bir şekilde teklifini kabul edeceksiniz sevgili yengeçler. Evet, bakalım sevgili Yengeç Burcu'ndaki arkadaşlarımıza Rumi'nin mesajı ne olacak Nisan ayı için? Çok iyi geldi. İmparatoriçe geldi.
Kadın ilahi ışığın hüzmesidir. Evet, aslında burada kadın olarak kendimizin değerinin anlamamız gerektiğini, her şeyi yapabileceğimizi ki normalde zaten açılımdaki birçok mesaj da bu şekildeydi. Her şeyi yapabilecek güçte, kuvvette olduğumuzu, kendimizin değerli olduğunun ve gerçekten kendi başımıza bağımsız bir şekilde ayakta durabileceğimizi anlatan en iyi kartlardan birisidir arkadaşlar. İmparatoriçe bakımlıdır, giyiminde şıktır, şanslıdır, mutlu bir kadından bahseder ve gerçekten ayaklarının üstünde duran, kendi ayaklarının üstünde dururken etrafındaki kişilere de yardım eden bolluk, bereket simgesi diyebiliriz. Evet, burada eğer ki aşka dair sorunlar varsa İmparator kartı ile beraber Rumi sorunların çözüleceğini, aşkta pozitif bir döneme gidileceğini, netlik yaşanacağını söyler. Ve aynı zamanda zaten burada aşkla ilgili karar verme mekanizmasının artık dişiye geçtiğini de söylemişti. Siz karar verecektiniz ve evet, kendi değerinizi bilerek karar almanız gerektiğini de anlatan bir kart. İmparatoriçe kartı Rumi'nin bize verdiği mesaj bu şekilde. Evet sevgili yengeçler, Nisan ayı Burç Tarot yorum videosu bu şekildeydi. Mayıs'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.